Sayın Genel Müdürüm, bakın faksımız geldi. Konuyu burada belirtmişler.
Şu anda mailleri kontrol ediyorum.
Erdem Bey teşrif edecek mi acaba?
İyi yolculuklar efendim. Ben tren şefi Veysi Kurt. Ankara'dan İstanbul'a kadar beraber olacağız. Bir ihtiyacın olursa bir önceki vagondayım. İyi çalışmalar dilerim.
Daha fazla beklemeye gerek yok. Toplantıya başlayalım.
Peki efendim.
Buyurun gündeme geçelim.
İstedikleriniz birkaç dakika sonra hazır.
İyi günler, bilet kontrol.
T C D D konferans vagonu ile işler tıkırında.